Neden? Nübüvvetten sonra velayet ve imamet, biliyorsunuz ki biz imamet noktasında İmam Ali ile başlarız, Mehdi sahibi zamanla bitiririz.
Zamanla.
on iki imamdan başka imamet vasıflarına haiz bugüne kadar kimse yok. Çünkü Mehdi sahibi zamandan sonra başlayan süreçte velayettir. Veli dost demek. Dost hakka yapışık, yani zatın sıfata yapışık oldu.
Buyurun.
Allah'ın sevgisini, yakınlığını, rızasını kazanmış, hakkın hakikatine ermiş, hakkın göksel hazinesi sırların içerisindeki lahutu bilmiş kişidir. Eğer ki siz hakka dost olursanız hak sırlarını size beyan eder mi?
Evet.
İşte velayet bu. Bakıyoruz. Bugün Mehdi'den sonra imamet kavramının bittiğini söylüyoruz. Doğru mu? Çünkü hala zamanımızın sahibi, hala zamanımızın imamı kimdir?
Devam ediyor.
Mehdi sahibi zamandır.
Mehdi sahibi.
Biz evlad-ı Resuller bile imam olamıyoruz. Bugün Sünni kardeşlerimizin camilerinde imamlar atınıyor. Tabii biz hoca diyoruz.
Hoca.
Peki buna dayanağımız ne? Onu da söyleyeceğiz. Buna dayanağımız Seyyid Ali Dedem Bakara suresinin yüz yirmi dördüncü ayeti. Ne diyor yüz yirmi dördüncü ayet? Hemen ayetimizi açıp canlarımıza bunu <clears throat> iyi bir şekilde beyan etmek istiyorum. Diyor ki hani Rabbi İbrahim'i bazı kelimelerle imtihana çekmiş, o da onların hakkını vermişti de Rab şöyle demişti. Seni insanlara önder, imam yapacağım, kılacağım. İbrahim soyumdan birilerine de deyince, bakın zürriyetime, soyuma, benden gelen ve benim soyumu devam ettirecek olan zürriyetime, Allah benim ahdim zalimlere ulaşmaz diyor Seyyid Ali Dedem. Bir, imam olabilmek için imametin vasıfları olmak, olması gerekiyor. Bir toplumu yönetecek, bir toplumu idare edecek, bir toplumu sevk edecek kişinin vasıfları tertemiz olmak zorunda. Peki soruyoruz, bugün imamet olarak atanan kişiler gerçekten tathir midir? Yani pak, temiz, Değil. Kirlenmemiş midir? İyi bakmak lazım. O zaman imamet kavramını kullanırken çok dikkatli kullanmak lazım. Maalesef. İşte Maide suresi altmış yedinci ayette imamlık yapacak, halife olacak kişinin tertemiz olması gerekiyor. Pak olması gerekiyor. Eğer ki temiz ve pak değilse imameti yerine getirmesinin mümkünatı yok. Bir diyoruz. İnsanları hakkın rızasına, hakkın yakınlığına, Hakkın sevgisine çağıran, insanlara hidayet eden imamlar vardır ki Bakara suresi yüz yirmi dördüncü ayet bunu beyan ediyor. Neden? İbrahim sınavı geçtikten sonra imam edilmiştir.
Evet.
Soruyoruz, imamlık yapanlar hangi sınavdan geçtiniz de imam kavramını kullanabiliyorsunuz? Veya da İmam Ali'den sonra İmam Ali'nin hakkını gasp edenler imamlığın hangi vasfına haizdiler de Hazreti Peygamber'in Gadir Hum'da tebliğ etmiş olduğu, beyan etmiş olduğu Keremler Sultanı Ali el Murteza'nın hakkını gasp ettiniz. Bir de Kur'an-ı Kerim çok güzel bir şekilde Kasas suresi kırk birinci ayette bir şey söylüyor. Diyor ki onları halkı ateşe çağıran rehberler, imamlar yaptık. Demek ki Kur'an iki şey belirtiyor. Bir, halkı cehenneme, azaba çağıran ve davet eden kirli, temizlenmemiş, arınmamış, bedenin bütün kötü arzu ve isteklerini empoze eden bir imam var.
Puta tapmış.
Biri de rahmete çeviren, rahmete çağıran, evet, hidayete çağıran imamlar var. İmam Ali rahmet kapısıdır. İmam Ali bütün insanların kurtuluşa erebilmesi için, bütün insanların hak ve adaletle yaşayabilmesi için peygamber tarafından tebliğ edilen kişidir. Demek ki her imamete oturan imam değil.
Evet.
Her imamete oturan imamlık vasıflarına sahip değil. Bakın, imamlık vasıfları diyor ki bir, İbrahim peygamberin soyundan olmalı. Çünkü İbrahim peygamber ne dedi?
Kimden?
Zürriyetimden de. Zürriyetinden gelenin nasıl olması lazım? Temiz olması lazım.
Kendisi gibi Habib olması, temiz olması lazım.
Soruyoruz. Kur'an-ı Kerim'de tathir ayeti kimin için gelmiştir? Ahzab suresi otuz üç. Ehl-i Beyt, Allah sizden her türlü şüpheyi, kiri giderip sizi tam bir temizlikle temizlemek ister. Bu ayet tathir ayetidir.
Evet.
Soruyoruz. Bu ayet İmam Ali, Fatıma Zehra, Hasan'ın Müşteba, Hüseyin-i Deşti Kerbela için mi gelmiştir? Yoksa İmam Ali'nin hakkını gasp eden Ebu Bekir, Ömer ve Osman için mi gelmiştir? Biz bütün kaynaklarda görüyoruz ki tathir ayetinin İmam Ali ve Ehli Beyt'in için geldiğini beyan ediyor. Peki temizlenmeyenler hangi ayete dayanarak kendilerini temiz görüp bir topluma rehber olabiliyorlar Seyit Ali Dedem? İşte önemli olan, yakalamamız gereken bu. Bir, hayatında hiç puta tapmamış olması gerekiyor. Keremullahu veçhe. Hiç puta yüzünü çevirmemiş. Hiç puta tapmamış.
Hatta putları kırmıştır.
Putları kırandır tabi. Kimin omuzunda?
Peygamber Efendimizin Allahümme salli ala seyyidina
Muhammed Mustafa'nın omuzunda. Dikkat edin.
Bu bile, bu bile bir şeyi ifade ediyor. Hazreti Peygamber'in omuzuna Şah-ı Merdan Ali'den başka hiç kimse basmamıştır.
Maalesef. Doğru.
Peki soruyoruz. Muhammed Mustafa'nın omuzuna çıkarmış olduğu kişi kendisi gibi bir tane daha gelmedi, kendisi gibi bir tane daha gelmeyecek.
Gelmeyeceği.
Ona uyan, onu bilen, onu takip eden inan ki Rabbin cemal ve didarına ulaşır. İşte biz Alevi toplumu, Güruhu Naci topluluğu dediğimiz topluluğa kimin kapısıyla gireriz?
Ali'nin.
Ali kapısıyla gireriz. Ehli Beyt'in nuruyla gireriz. on iki imamların ışığıyla gireriz. Seyyid Ali Dede.
Mübahale ayetinde zaten Hazreti Ali için öz nefsim dememiş midir?
Ali İmran suresi altmış birinci ayette bunu tebliğ etmiştir.
Hı hı. Çocuklarımız, çocuklarınız
Bakın diyor ki Allah'a şirk koşmaması lazım. Put dedik. Ebu Bekir puta tapmış mıdır? Tapmıştır. Ömer tapmış mıdır?
tapmış, tapmıştır.
Osman tapmış mıdır? Ömer iki kız çocuğunu diri diri toprağa gömmüş müdür?
Diri diri.
Evet.
Evet.
Cahiliye döneminde Ebu Bekir, Ömer ve Osman şarap içi, içmişler midir? Bakın bütün vücutları doludur.
Evet.
Ya Ali, ya Şah-ı Merdan, ya Kerem Kani, o evliyaların piri, o cömertlerin cömerti, o kimsesizlerin barınağı olan Şah-ı Merdan Ali, bütün kötülüklerden beri olan rahmet deryası.
Asla. Asla.
O deryada kim yıkanmışsa paklanmıştır. O deryadan kim içmişse bir daha susamamıştır. İşte biz Ali kapısından girip o denizden yıkayıp o sudan içmişizdir. Unutmayın ki Abu Hayat suyundan yıkayıp <laughs> içen Hızır ile İlyas'tır. Ali kapısından o çeşmeden içen de Hızır olur, İlyas da olur.
İlyas da olur.
Eyvallah. Aynen.
İşte Ali kapısı böyle bir kapıdır. Ondan mahrum olanlar helak olurlar. Cemal didara, cennete nail olmazlar. Bakın, inancın doğru ve tevhidi olması lazım. Vallahi Muhammed Mustafa diyor ki Adem'in ilmini, doğru mu?
Evet.
İbrahim'in hilmini, Musa'nın heybetini, İsa'nın ibadetini kime bakacaksın?
Ali.
Ali'ye bakacaksın.
Hepsi Ali'de mevcut.
Hepsi Ali'de mevcut.
Eyvallah.
O Şah-ı Merdan'da, o gönüller sultanında, o göz ışığında mevcut.
Kesinlikle.
Marifet, kemalet, ilim ve irfan sahibi olmalı. Seyyid Ali Dedem, <clears throat> Hazreti Muhammed demiyor mu? İlmin dokuzu Ali'de. O bir noktası da paylaştırılmış, o da Ali'de.
Dikkat edin. Peki soruyoruz. İlmi olmayan, irfanı olmayan, kemalet ve marifeti olmayan insanların hilafete gelip İslam aleminin bölmeleri, parçalamaları, bir hakkı gasp etmeleri nasıl bir kemalettir? Nasıl bir marifettir? İlim odur ki hakkı batıldan ayrıya. İrfaniyet odur ki hak içindeki hakkı göre. Kemalet odur ki davranışlarıyla, sözüyle bütün topluma örnek olmalı.
Eyvallah.
Şah-ı Merdan Ali'den gayrısı var mıydı?
Yok.
Bu vasıflarda, bu niteliklerde. Yine devam ediyoruz. <clears throat> Özür diliyorum. Nefis esrarını ilahiden haberdar ola. İmam Ali demiyor mu? Kur'an'ın gündüz mü gece mi, zahir mi batın, bütün manalarını söyleyin, size ben bildireyim. Var mıydı başka bildirecek? Var mıydı bu sözü söyleyecek? Şah-ı Merdan diyor ki, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum.
Kölesi
Neye dayanıyor biliyor musun? Ona bir harf öğretecek kimse yok da onun için beyan ediyor. Eğer ki İmam Ali'ye bir harf öğretecek kişi olmuş olsaydı İmam Ali onun kölesi olması gerekmez miydi?
Evet.
Demek ki bir kelime öğretecek kimse yok.
Olsaydı bugünlere, bu hallere kalmazdık zaten.
Kimse yok.
Kesinlikle.
Çünkü lahut hazinesi, Hakk'ın ilahi yasasının gerçekliğini ve hakikatini bilen ve hak ile hak olan, nereye dönerse hakkın da döndüğü zattır Ali.
En güzel örnekleri şu şey değil midir? Dünya ile güneş arasındaki mesafeyi,
Tabi bunu çok güzel bir şekilde beyan ediyor. Soruyorlar, ya Ali, güneşe kaç yılda ulaşabiliriz? Diyor ki bir atla beş yüz yıl kadar, beş yüz yıl kadar koşturursanız oraya ulaşabilirsiniz.
Arap atının
Bakın Arap atı saatte yirmi iki mil yapıyor. Çarptığınız zaman güneş ile dünyanın arasındaki uzaklığı veriyor.
mesafe. Düşün yani böyle o zamanki bu ortamda nasıl böyle bir yani bu
Sedel dedem Ali olunca Ali'ye kolay.
yani <laughs> evet
Şah-ı Merdan'a kolay.
böyle keramet yani
Şah-ı Merdan'a bunlar zor değil. Şah-ı Merdan için bunlar o kadar basit, o kadar kolay hesaplamalar ki.
çok ufak bir şey yani ne kadar ne kadar engin bir ilme sahip olduğunu o zaman yani
Kesinlikle. Bakın diyor ki güzel ahlaklı olmalı imam, halife. Edepli olmalı. Sabırlı olmalı. Bakıyoruz. Ali gibi sabırlı var mıydı?
az
Üç halifeye de bakıyoruz. Çok sinir, sert bir şekilde tahakküm etmişler. Üçüncü halife Osman, Hazreti Peygamber'in <clears throat> sahabelerini Ebu Zer'i kendisi vurarak kaburgalarını kırmıştır.
kırmıştır.
İşte hak ve adalet bunu yapmamayı gerektirir. Diyor ki şek ve şüpheden kaçınması. Vallahi Ali kadar imanlı bir kimse yok. İbrahim ne diyor? Gönlüm mutmain tatmin olsun. Dört kuşu ne yapıyor? Kesiyor ve daha bırakıyor, isimleriyle çağırıyor.
Ama İmam Ali böyle bir şey de yapmadı. Şeksiz şüphesiz iman etti Ali dedem. İşte İmam Ali'den şek ve şüpheyi bertaraf etmeyi ondan öğrenmek lazım.
Eyvallah.
İyilik seven ve cesur olmalı. İnsan suresi, Del suresi yedi, sekiz ve dokuzuncu ayetler. Onlar işleri çektikleri halde yiyeceklerini yetime veriyorlar, öksüze veriyorlar, esire veriyorlar ve diyorlar ki biz sizden teşekkür bile beklemiyoruz. Biz Rabbin rızası için yaptık. Bizim ödülümüz Rabbimizin katındadır diyor.
Aynen.
Bakın, peki Şah-ı Merdan gibi, Fatma gibi, Hasan ve Hüseyin gibi başkalarının açlığını kendi açlıklarına tercih eden, lokmalarını ve yiyeceklerini onlara veren bir tane daha gösterin.
Bir kişi.
Yok. Maalesef yok.
Bakın. O zaman İmam Ali imametin bütün vasıflarını taşıyor mu? Bütün niteliklerini taşıyor mu?
Evet.
Taşıyor.
Bütün niteliklerini taşıyor. Masum olması, takva sahibi olması. Varını hak yolunda harcamalıdır. Vallahi İmam Ali'deki güç ve kudret dünyadaki bütün serveti elde etmeye yeterdi. Ama o ganimetleri bile alınca getirip ne yapardı elde eden?
Paylaşıyordu.
Fakire, yoksula, yetime, ihtiyaç sahibine götürüverdi.
İhtiyaç sahiplerine
Muhammed Mustafa'ya çok hediye gelirdi. Hiçbirini evinde tutmazdı. Ne yapardı?
dağıtırdı. İhtiyaç.
İlk önce şehit çocuklarına götürürdü. Şehit hanımlarına götürürdü ve evinde bulundurmazdı.